on bir Nisan bin dokuz yüz seksen arasındaki çizgide bir büyük savaşım, bir büyük yürek ve beyin, çalışkanlık, hırs, üretkenlik, haktan, hukuktan, özgürlükten yanalık, emekte ve inançta sömürüye karşı olma, bağımsızlık ve devrimcilik düşüncesi var. Bir yazısında bana göre devrim basamak değil taçtır der. Ayağımın altına almam devrimi, başımın üstüne tutarım der. Konuşmamı onun sözleriyle, bu sözleriyle bitiriyorum. Teşekkür ederim.
Evet, yeniden basımı yapılan kitapları hakkında konuşması, bilgi vermesi için davet ediyorum. Sayın Öztürk Tatar.
Hepiniz hoş geldiniz. Kaftancıoğlu'nun eserlerinin yeni basımlarını gerçekleştirirken iki amacı göz önünde tuttum. Birincisi, edebi diline, yapısına, kurgusuna ve gerçekçiliğine inandığım bu eserlerin yeniden okurla buluşturmak. İkincisi ise bu kitapların satışından gelen gelirin tamamını ailesinin de sunacağı maddi ve manevi katkıyla birleştirip Kaftancıoğlu'nun vasiyetini yerine getirmek. Bununla ilgili iki bin altı yılında ailesinin adına valilik düzeyinde gerekli yasal izinleri aldım. Önümüzdeki Mayıs-Haziran aylarında ailesiyle birlikte Kaftancıoğlu'nun doğduğu köy olan Kuyupınar Köyü'nde kütüphanenin inşaatı başlatılacak. iki bin yedi iki bin sekiz eğitim yılında çocuklarımızın hizmetine sunmaya başlıyoruz. Çocuklarımızın geleceği için bir avuç kum, bir tuğla uzansın diyorum doğuya. Çünkü karanlığa itilen yaşamımızın geleceği ve aydınlık günleri ancak okumanın ateşiyle olacaktır. Kitaplarla ilgili şunu belirtmek istiyorum. İlk aşamada dört kitabın yeni basımı yapıldı. Bunlar Dönemeç, Tüfekliler, Kekeme Tavşan ve Çoban Geçmez. Bütün eserlerin yeni basımlarını ise bir yıllık süre içerisinde tamamlamayı düşünüyorum. Yeni basımlar hakkında bilgi vermek gerekirse Dönemeç, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında T R T Büyük Ödülünü kazanan, içinde yaşam barındıran, gerçekçi, canlı, halk kültüründen kopmayan, zaman ve zaman koşullarını okuyucuya etkin biçimde aktaran bir kitaptır. Dönemeç'te insan vardır. Yoksulluk, çaresizlik ve acımasız doğa koşulları vardır.
Kitapta yer alan Dönemeç ve Ulgar adlı öyküler bana göre başlı başına birer romandırlar. Dönemeç adlı öyküde kahramanlar doğa koşullarına rağmen karanlığı yırtarak aydınlığa çıkmışlardır. Ulgar adlı öyküde ise ayrı bir dramdır. Yaşam mücadelesi veren, açlık ve açıklıkla, çaresizlikle boğuşan kahramanların ölüm kalım savaşı verdikleri doğa şartları karşısında yenik düşmelerinin hikayesidir. Sonu acıdır, gözyaşıdır. Ulgar adlı öykü, yanaklardan akan gözyaşlarının dona çektiği bir dramdır. Kekeme Tavşan masal kitabıdır. Sanıyorum ki Ümit Kaftancıoğlu'nun çocukluğunda hayal dünyasını süslediği ve o düşlerle büyüdüğü bir eserdir. Çoban Geçmez çocuk öykülerinden oluşan bir eserdir. Kaftancıoğlu bu, bu eserinde Cilavuz Köy Enstitüsü'nde okurken yüreğine işlediği anılarını çocuklarla paylaştı. Basımı yapılan kitaplardan biri de Tüfekliler adlı romandır. Tüfeklilerin yurdu Mardin'in Derik ilçesidir. O yöredeki, o yöredeki feodal yapıyı, aşiretleri, şeyhleri, şıhları ve oy uğruna ağaların önünde diz çöken siyasileri anlatır. Halk aynı halktır. Yoksulluk aynı yoksulluktur. Tüfeklilerde halk sahipsizdir, topraksızdır, kuldur, köledir. Kısacası kimsesizdir. Halk ağaların kölesidir, şıhların, şeyhlerin kuludur. Tüfekliler kurşun seslerine ve baskılara rağmen halkı uyandırma çabası içinde kıvranan dört öğretmenle beraber Doğu'nun romanıdır. Günümüzdeki sorunların başlangıcıdır. Öykü yarışmasına gelince üç yıldır düzenliyorum. Elimden geldiğince kesintisiz devam ettirmeyi düşünüyorum. Öykü yarışması benim için ayrı bir mutluluk, ayrı bir heyecandır. İlerleyen zamanda yaşamımdaki çizgilere bakıp onur duyarak anlatacağım ve anacağım bir çizgim olacak öykü yarışması. Tabii bu başarının en önemli nedeni seçici kurulda yer alan Sayın Adnan Özyalçıner, Osman Şahin, Mehmet Güler, Öner Yağcı ve Hasan Hüseyin Yalvaç'ın emekleridir. Bu çalışmalar esnasında gözüm kulağım olan kardeşim Serpil'in de emeğini yok sayamam. Bu yıl üç yüz elli, üç yüz elli öykü katıldı. Seçici kurulla beraber geçmiş yıllara baktığımızda hem katılımın hem de kalitenin arttığını görüyoruz. Açık yüreklilikle söyleyebilirim ki Ümit Kaftancıoğlu Öykü Yarışması öykü dalında kalitenin adı olacaktır. Sizleri eğitimden yoksun, kitap okuma olanağı olamayan çocuklarımızın aydınlık düşleriyle baş başa bırakıyor, saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Babalar unutulmaz, anneler gibi. Hele o baba milyonların yüreğine bir çivi gibi kazılmışsa, haktan ve halktan yana, demokrasiden yana bir mücadele vermişse yeri daha da büyüktür. Son konuşmacı olarak davet ediyorum sevgili Kaftancıoğlu'nun oğlu Doktor Ali Naki Kaftancıoğlu.
Hepinize iyi akşamlar, hoş geldiniz. Mesut Bey'in dediği gibi babam unutulmaz bir insandı. Onun anıları da bizim için çok mutlu edici ama oğlu olmasının sorumluluğunu taşımak da bir o kadar zor. Allah'tan ki kendi çocuklarımız büyüdü. Biz artık orta yaşlı sınıfına geçtik. Büyük bir memnuniyetle ailemiz adına bu teşekkür konuşmasını yapması için kızımı davet ediyorum.
Sevgili misafirler, ben Ümit Kaftancıoğlu'yum. Siz Ümit Kaftancıoğlu'sunuz. Ne sizin aydınlığınız, şakanız, küfrünüz, eziyetiniz olmadan gariplik ümide dönerdi. Ne de dedem ve onun gibiler olmaksızın biz burada geçmişimizi, yitirdiğimiz nice değerli insanı anmak, kendimizi ve geleceğimizi sorgulamak olanağını bulduk. Ulgar'ın, Torosların, deli ormanların şavkı vurmuş bir ülkede yaşıyoruz. Bu ışıkla yıkanmış göçebe yüreklerin, ateşi közlenmez sevdaların, Deli Dumrul'un, Köroğlu'nun çocuklarıyız. İlenmeyi, sövgüyü, yergiyi, lağlanmayı Türkçe çayırında açan göz alıcı çiçeklere, can alıcı mermilere dönüştürmüşüz. Dedem bu aydın ve yurt dedem bu çiçekleri koca bir demet yaptı. Kanıyla sulayıp gelecek nesillere iletti. Çağdaşı, aydın ve yurtsever insanlar hukuk, siyaset, edebiyat, plastik sanatlar gibi yaşamın her alanında kendi meşalelerini taşıdı. Bir sıra neferi içtenliğiyle bize devrettiler. Onlar, biz ve sonrakiler bir zincirin halkalarıyız. Biz aydın, vefalı insanlarız. Türk halkıyız. Sizi sevgiyle kucaklıyor, sizlere saygı, birlikteliğimiz ile de gurur duyuyorum. Gecemizi onurlandırdığınız için Kaftancıoğlu ailesi adına hepinize teşekkür ederim.
Geçen yıl güzel bir şiir okumuştum, bu yıl okumadım. Ama güzel konuştum. Kısa bir süre için, kısa bir süre için sözü arkadaşım Nevzat Öztürk'e bırakıyorum. Bir süre sonra yeniden birlikte olacağız.
Yalın Ses Dergisi'nin bu yıl üçüncüsünü düzenlediği iki bin yedi Ümit Kaftancıoğlu Öykü Ödüllerini kazananlar: birinci Hamdullah Köseoğlu'nu sahneye davet ediyorum.